Zekeriya Say. Çarşaf varsa C H P'nin oyunu da vardır. Mütedeyyin insanlardan oy alabilmek için değiştik diyen Kemal Kılıçdaroğlu ve C H P'si ne yaparsa yapsın gerçek yüzünü bir türlü saklayamıyor. Düşman işgalinden kurtuluşun doksan dokuzuncu yıl dönümü nedeniyle düzenlenen skandal törende, arka bahçesi konumundaki Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği ile birlikte çarşaflı bir kadını zincire vuran, ardından soyduktan sonra özgürleştirdiğini iddia eden C H P'nin rezaleti gündemdeki yerini korurken, bu kez de lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun yıllar evvel katıldığı mezhepçi bir T V kanalında İslam'ın emri olan başörtüsünü bir metrekarelik bez parçasına benzettiği ortaya çıktı. Halbuki Kılıçdaroğlu ne diyordu? C H P Grup Başkan Vekili olduğun dönemde üniversitelerde başörtüsüne serbestlik getiren kanunun durdurulması için Anayasa Mahkemesi'nin yolunu tutan kendisi değilmiş gibi şimdilerde Davutoğlu'nun Gelecek Partisi'nde siyasi ikbal peşinde koşan dönemin YÖK Başkanı Yusuf Ziya Özcan'a attığı bir mesajı delil göstererek başörtü yasağını kendisinin kaldırdığını iddia ediyordu. Yukarıda da belirttiğim gibi C H P kafasına mensup kişiler yalıtık ortamlarından uzaklaştırıldıklarında ne kadar değiştim deseler de kendi doğal ortamlarında tesettürlü bir kadın görür görmez kırmızı görmüş boğaya dönüyorlar. Örneğin Kemalizmin ve C H P'nin ideoloğu kabul edilen Yakup Kadri Karaosmanoğlu, bin dokuz yüz on beşte henüz Osmanlı yıkılmamışken batıcı hayat tarzına isyan ederek tesettürlü kadınlara hitaben "Bu çirkin asrın, bu çirkin muhitin yegane süsü, yegane güzelliği sizin çarşafınız, sizin peçenizdir. Memnun ve müsterih yaşamak için bu kanaat size kifayet etmez mi? Sakın onları çıkarmayınız, sakın onları atmayınız" şeklinde devam eden, değme Müslüman yazarlara taş çıkartan uzunca bir yazı kaleme almıştı. Devamında Türk milletinin başına gelen felaketleri kadınların açılmasıyla iltisaklandırmıştı. Ne acıdır ki bin dokuz yüz on beşte okuyan her Müslümanın hayran kalacağı mahut satırları kaleme alan Yakup Kadri, C H P'nin kılık kıyafet devriminden sonra çarşaf için kara bir leke diyebilme yüzsüzlüğünü göstermekte sakınca görmemişti. Hatta daha da ileri giderek çocuğunu okutacak Kur'an kursu arayan çarşaflı kadınlarla Cumhuriyet'in aydın fikirli gençlerinin oyları hiçbir tutulabilir mi diyerek Aysun Kayacılar, Erol Evginler gibi seçkinci ve buyurgan laikçi yobazların öncüleri arasında yerini almıştı. Maalesef bu savruluşun sonu da vasiyetine uygun bir şekilde cenaze namazı dahi kılınmadan öylece toprağa gömülmek olmuştu.
Dönemin Jandarma Genel Komutanı Orgeneral Fikri Özden Boztepe'de görevini Orgeneral Rasim Betir'e devrederken yaptığı veda konuşmasında kürsünün arkasındaki perdeye sarıklı erkeklerin, çarşaflı kadınların fotoğraflarını yansıtarak Atatürk nesilleri olarak adlandırdığı karşısındaki topluluğa bunlara karşı geri adım atmayın tavsiyesinde bulunmuştu. Bu rezil konuşmayı izleyen toplulukta yer alan dönemin Anayasa Mahkemesi Başkanı Ahmet Necdet Sezer'le C H P'lerin Karaoğlanı Bülent Ecevit o rezil tavsiyeyi alkışlamakta sakınca görmemişti. iki bin sekizde Sancaktepe ilçe statüsüne kavuştuğunda C H P'liler düzenledikleri törende aralarında başörtülü ve çarşaflı bayanların da bulunduğu binlerce kişiyi güya C H P'ye üye yapmışlardı. Dönemin C H P İstanbul İl Başkanı Gürsel Tekin de aralarında çarşaflıların da bulunduğu yeni üyelerden bazılarına altı oklu C H P rozeti takmıştı. Daha sonra yakalarına rozet takılan çarşaflı kadınların C H P'ye üye yapılmadıkları ortaya çıkmıştı. Köşeye sıkışan Gürsel Tekin de sembolik birer rozet takıldı diyerek rozet tiyatrosunu deşifre etmişti. Gürsel Tekin asıl itirafı ise rakı kadehlerinin havada uçuştuğu bir barda yapmıştı. Halk evleri mensuplarıyla Çiçek Barı adlı bir meyhanede buluşan Tekin, davetlilerden biri çarşaf açılımına tepki gösterince eğer böyle yapmasaydık geçen seçimde aldığımız oyda kalırdık. Oylarımız yükselmezdi diyerek her şeyin bir tiyatrodan ibaret olduğunu açıklamak zorunda kalmıştı. Bununla yetinmeyen Tekin, siz iktidar olmamızı istemiyor musunuz? Başka projesi olan arkadaş varsa sunsun onu gerçekleştirelim diyerek bir de yaptıkları takiyeyi savunmuştu. Beş kuruş artistlik parası için takke takıp Minyeli Abdullah'ı canlandıran, kazandığı o parayla mübarek kandil gecesinde alkol eşliğinde yemek yiyen, Cuma hutbesinin de farzdan sonra okunduğunu sanan din cahili ve Tekin'in selefi Berhan Şimşek de çarşaf açılımının bir düzmece olduğunu ve fukaralar giyer diyerek çarşafın tercih değil mecburiyet olduğunu söylemişti. Mersinli C H P'li bazı kokanalarda halifeliğin kaldırılışının seksen altıncı yıl dönümünde Cumhuriyete sahip çıkma bahanesiyle düzenledikleri rezillikte yanlarında getirdikleri çarşafları yırtıp yere atarak üzerinde hayvanlar gibi debelenmişlerdi. Özetle başörtüsüne karşı düşmanlıkları kesin olan C H P'li seküler yobazların çarşafa karşı duruşları hiçbir zaman net olmamıştır. Baskı altında bu çirkin asrın yegane süsü dedikleri çarşafı gücü ele geçirdiklerinde hakir görüp aşağılamakta beis görmezler. Son günlerde durduk yere çarşafa saldırdıklarına göre yakında yeni bir senaryoyla karşılaşırsak şaşırmayalım. Zekeriya Say.
Murat Alan, yandaşlara ödül denilince aklıma T G C geliyor. Kitabın ortasından başlayıp önce hasmımızı tanıyalım. Sabahtan akşama kadar işçi, emekçi hakkı deyip sendikalı çalışanlarını işten kovan bir gazetedir Cumhuriyet. Yetmez bu Cumhuriyet için, bu duruma tepki gösteren genel yayın yönetmeni Aykut Küçükkaya'yı da istifa ettiren gazetedir Cumhuriyet. Bu da yetmez Cumhuriyet için, Can Dündar hainini genel yayın yönetmeni yapan gazetedir Cumhuriyet. Bu da yetmez Cumhuriyet için. FETÖ'nün on yedi yirmi beş Aralık ve MİT tırları ihanetinde medya aparatı olarak kullanılan gazetedir Cumhuriyet. Bu da yetmez Cumhuriyet için. Operasyon başarısız olunca firar eden genel yayın yönetmenleri için troll gazeteci diyen gazetedir Cumhuriyet. Ve nedense genel yayın yönetmenleri sürekli vatana ihanet, anayasal düzeni yıkmaya teşebbüs gibi suçlamaların muhatabı olan gazetedir Cumhuriyet. Cumhuriyet'in çok çok küçük ve üstünkörü sicili böyle. Balbay günlükleri, tehlikenin farkında mısınız tahriki, genç subaylar rahatsız rezaleti, sözde Cumhuriyet mitingleri ve hepimiz Charlie Hebdo'yuz denilerek Efendimiz'e yönelik o alçak saldırıyı saymıyorum bile. Yazacak olsak işin içinden çıkamayız. Biz biraz da mesleğimizi ilgilendiren bölümüne odaklanalım. Bu gazetenin yönetimi hala vesayet dönemi gazeteciliğinden vazgeçmiyor. Hastalıklı zihniyetin dayattığı çirkin sıfatlar ve kalıpları terk etmiyor. Kutuplaştırmadan kamplara ayırmaya çalışmaktan geri durmuyor. Son örneğini dün internet sitelerinde ve gazetelerinde gördük. Önceki gece Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ndeydik. Anadolu Yayıncılar Derneği'nin düzenlediği altıncı Anadolu Medya Ödül Töreni'ne katıldık. Tören öncesi Başkan Tayyip Erdoğan bir konuşma yaptı, medyanın önemine, gazeteciliğin zorluklarına işaret edip mesleğimizi ve bizi onore etti. Özgür ve sorumlu milli basın, milletimizin aydınlık yarınlara ulaşmasındaki en önemli unsurlardan biridir. Anadolu basını demokrasinin beslenmesi bakımından hayati öneme sahiptir. Ülkemizin dört bir yanında dişini tırnağına takarak emek veren medya çalışanlarının her birine teşekkür ediyorum. Medyamızın yüz hakları millete hizmet etmeyi en büyük şeref kabul edenlerdir ifadelerini kullandı. Anadolu Yayıncılar Birliği Başkanı Sinan Burhan da kürsüye çıkıp mesleğimizin sorunlarına, yerel medyadaki arkadaşlarımızın çektiği sıkıntılara işaret etti. Hiçbir ayrım yapmadan konuştu. Peki Cumhuriyet bu ödül törenini ve konuşmaları nasıl servis etti dersiniz? Haber şu: A K P'li Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından altıncı Anadolu Medya Ödülleri yandaşlara verildi.
Devamı da var. A K P'li Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından altıncı Anadolu Medya Ödülleri yandaşlara verildi. Ödülleri alanların arasında Hilal Kaplan, Fahrettin Altun ve Abdülkadir Selvi ile birlikte yandaş medya kuruluşları yer aldı. Verilen ödüllerin sahipleri iktidara yakın medya organları ve yandaş isimlerden oluştu. Yeni Akit, Yeni Şafak, A Haber. Şimdi diyeceksiniz ki Cumhuriyet meslektaşlarımız seçilmiş ilk Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın elinden ödül aldı şeklinde bir haber mi yapacaktı? Tamam, onu yapmasın da bari azıcık mesleğe saygılı olsunlar, neyi hazmedemiyorlar? Başkan Erdoğan'ın konuşmasındaki ülkemizin dört bir yanında dişini tırnağına takarak emek veren medya çalışanlarının her birine teşekkür ediyorum ifadesini mi? Burada bir yanlışlık mı var? Bütün medya mensuplarını kastettiği açık. Ya da Sinan Burhan'ın özellikle yereldeki gazeteciler ciddi sıkıntı içindeler şeklindeki tespitinden mi rahatsızlar? Asıl rahatsız oldukları şeyi söyleyeyim, başta dedik ya kitabın ortasından konuşalım diye. Başkan Erdoğan'ın vesayete alkış tutan bir medyanın karşısında artık özgür ve sorumlu bir milli basın olduğunu hatırlatmasından rahatsızlar. Dün sadece Akit vardı. yirmi sekiz Şubat'ta İstiklal şairimiz Mehmet Akif Ersoy üzerinden Müslüman halkımıza belledik hepsini diyerek hakaret eden vesayetçi paşalara dokuz sütuna manşetle bellendiniz paşam cevabını veren, onlarla anladıkları dilden konuşma cesaretini gösteren bir Akit vardı. Bugünse vesayete karşı bu refleksi gösterecek birçok gazeteci ve medya organı var, işte hazımsızlıkları buna. Bizi yandaş olarak tanımlamalarının nedeni bu. Ben size yandaşlığın ne olduğunu söyleyeyim. Mesela C H P'de her gün birbiri ardına patlak veren tecavüzleri görmemek yandaşlığın daniskasıdır. Ya da C H P'li Sinan Aygün'den rüşvet isteyen C H P'li Ankara Büyükşehir Belediyesi ekibinin ne vereceksin abi bize yirmi beş milyonluk rüşvet pazarlığı haberlerine kulak tıkamak yandaşlığın kralıdır. A K P'li Cumhurbaşkanı yandaşlara ödül dağıttı diyerek ancak kendinizi kandırırsınız. Elinizde tuttuğunuz Türkiye Gazeteciler Cemiyeti'nin ödül törenlerini iyi biliyoruz biz. Cumhuriyet'e beş ödül, Sözcü'ye dört ödül, yetmedi bir güne on ödül ateşleyen, açık artırma gibi plaket dağıtan adamlarsınız. Biz sizi, sizin sizi bildiğinizden daha iyi biliyoruz. Bu vesileyle şahsıma yılın araştırmacı gazetecisi ödülünü takdim eden Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a, Anadolu Yayıncılar Derneği Başkanı Sinan Burhan'a, Başkan Yardımcısı Hasan Yavuz Bakır'a ve kıymetli yerel medya mensubu arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Selametle. Murat Alan.